Herkese merhaba arkadaşlar. yedi Ekim Perşembe yine bir İzmir programıyla bir aradayız. Bugün İzmir'de sekiz koşuluk bir program olacak. İkinci koşuyla birlikte saat altı buçukta yedili Plase'nin başlangıç ayağı koşacak. Normal saatinde de üçüncü koşuyla birlikte saat yedide Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı start verecek. Gündüz de yine zevkli bir Ankara koşuları var. dokuz koşuluk bir program var. Ben yine Ankara için e, yorumlarımı bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. İzmir'de ben bugün yine her ayak için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım ki buna yedili plase de dahil yine sizler için analiz ettim. Ee, yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İzmir programı için değerlendirmeye çalışacağız. İzmir'de yedili plasenin başlangıç ayağı ikinci koşuyla birlikte saat altı buçukta maiden bir yarışla bin üç yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben burada bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da size yedili plasenin başlangıç ayağında bugünün bankosu olarak önereceğim ki o da Kadir Tokaçoğlu'nun yedeklediği önemli bir Kaneko temsilcisi anne kanatı Natif Kan e, bu koşuyu da aynı zamanda kazanıp meydana veda etmesini bekliyorum ki bir numaralı Bay Göktuğ bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde E, bu koşuyu kazanması normal sonuçtur ve meydana etmesi, veda etmesi de normal sonuçtur ama e, bu safkan en azından kazanamasa bile ilk ikiyi bozmayacaktır. Yani yedili plase oynayacaklar arkadaşlar için gönül rahatlığıyla bir numaralı Bay Göktuğ'un burada bu koşuyu normalde kazanması gereken bir yarış olarak çıkıyor ve dediğim gibi kazanamasa bile en azından ilk ikiyi bozmayacaktır. Yani e, günün ikinci koşusunda yedili plasenin başlangıç ayağında bir numaralı Bay Göktuğ yedili plaseye yalnız olarak bırakılabilir gibi gözüküyor. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı üçüncü koşuyla birlikte saat yedide handikap on altı bir mücadele, bin altı yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında baktığımız zaman çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele, yani hangi, hangi safkan gelirse gelsin aslında benim için çok fazla e, şaşırtıcı olmayacaktır bu yarışta ama ben bugün Ekiro avantajıyla Kaancan Gökçe idaresinde önemli bir hakim temsilcisi altı numaralı Gospodin safkan son yarışını çok güzel bir dereceyle kazanmıştı ki Zeynep Akyol'un sahip olduğu safkan bugün Ekiro avantajı var ki Ekürist de en az kendi kadar şanslıdır muhakkak. Öncelikle bu safkana burada şans verelim. E tabi bu safkanın kötü koşması halinde on numaralı April on yine Oktay Kızıldaş idaresinde safkan rakiplerini her an için ekarte edebilir, kendini unutturabilir. Yine muhakkak bu safkana burada şans verelim. Yani önceliğim altı ve on numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yerimiz varsa dokuz numara King Arel e, yine burada muhakkak e, yazılması gereken, değerlendirilmesi gereken bir diğer Safkan'dır. Yine Çetin Taş idaresinde iki numara King of İstanbul önemli Victor Galop temsilcisi. Yine dört numara Hasan Efe, Furkan Him idaresinde ağır kilosu var ama uygun bir grup var. Yine muhakkak bu grubu değerlendirebilir. E, yine yerimiz varsa bir numara Grey Wolf, e, yine sekiz numara Elbruz gibi safkanların da burada şans verilebileceği bir koşu gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi önceliğim iki numaralı King of İstanbul, altı numaralı Gospodin, dokuz numara King Arel ve on numaralı April on olacak. Yani bu dört safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum. Yani tekrar sıralama vermek gerekirse altı numaralı Gospodin önceliğim. Rakibi noktasında iki, dokuz ve on numaralı safkanlar ben de biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana handikap on beş bir mücadele var. bin altı yüz metre kumda da on dört safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki Çetin idaresinde bir numaralı Aslı Şahane gerçekten çok şahane işler çıkarıyor ki son yarış, son çıktığı iki yarışında banko olarak vermiştik. Yüzümüzü kara çıkarmadı önemli Halit temsilcisi bir numaralı Aslı Şahane bugün yine uygun bulduğu bu grubu her an için değerlendirebilir ki bu grubu zaten bir kez daha, hatta iki kez geçmişti. E, bugün bir kez daha geçebilir bu safkanı muhakkak e, burada öncelikle şans verelim ama ben bugün burada stil rakipleri olduğunu düşünüyorum ki bunlardan bir tanesi üç numaralı Demirşah. Bugün Mustafa Çeki idaresinde bir numaralı Aslı Şahane'nin çok e, ciddi rakibi olur. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine yerimiz varsa önemli Berksoy temsilcisi kuma daha iyi gideceğini düşündüğüm e, dört numaralı Ahmet Ali yine Görkem Özçelik idaresinde muhakkak şans verilebilir. Bir diğer safkan olacak. Göze çarpıyor. Yine yerimiz varsa iki numara Polatlı Gül'üne de bir şans verebilirsiniz. Yani önceliğin bir numaralı Aslı Şahane, yerimiz varsa üç ve dört numaralı safkanlara, hatta iki numaralı safkanı da imkan ve bütçe dahilinde bu zorlu koşuda değerlendirebiliriz. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına şartlı üç dört bir mücadele var. bin üç yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki e, bugün önceliğin bir numaralı Cool Image olacak ki aslında safkan küçük kuponlara da bank olarak denenebilir. Aslında bu safkanı yarın A G F çıkarsa e, çok fazla e, arasında A G F e, yüksek olmazsa, yani yüzde kırk sekiz ellilerin yukarısında olmazsa bu safkanı ben burada yarın banko olarak deneyeceğim ki size de banko olarak öneriyorum. Ama yüzde ellinin altında kaldığı takdirde bir tane safkan önereceğim. O da yedi numaralı Gürme olacak Mustafa Çeki idaresinde. Yine yerimiz varsa hatta iki numaralı Wilt Osiyen yine Mertcan Çelik idaresinde denenebilir. Ama dediğim gibi bence bir numaralı Cool Image yarın Tolga Yıldız idaresinde e, çok kolay geçilmesi beklenir ki çimde gerçekten çok iyi işler çıkarıyor. Önemli Scarface temsilcisi son ikinciliği tatminkardı. Aslında son ikinciliği, ikinciliğinde bile bu grubu geçmesi için yeterliydi bence. Dediğim gibi yarın e, çok fazla yüksek A G F çıkmazsa bir numaralı Cool Image banko olarak deneyeceğim ve size de banko olarak öneriyorum. Yarın ben de yüzde ellinin altında kalırsa ben de geçilmeyecektir bir numaralı Cool Image.
Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına kısa vade altı bir yarış var. bin iki yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği zorlu bir koşu bizi bekliyor ki aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama ben bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde ilk şansı iki numaralı Nal Dökenli'ye vereceğim ki önemli bir Kaysber temsilcisi. Safkanın son beşinciliğini ben ölçü almıyorum. Ağır gruptaydı bugün. Biraz daha uygun bir grup yakaladı ki her an için bu grubu değerlendirebilir. E tabi bu safkanın kötü koşması halinde bir numara Sarraftay. Yine ben safkanın son yarışı ölçü değil. Yine kalite safkandır bugün. E, muhakkak kuponlarda yine bulundurulması gereken bir safkan. Yine Mertcan Çelik idaresinde çimde hali karar yaratan e, kumda takip safkanım olacak. üç numara Big Boss. Yani bu üç safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yine tuttuğunuz safkanlar varsa yine dört numara Cezmican gibi, yine sekiz numara Dirlik gibi safkanları da imkan ve bütçe dahilinde deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi özellikle bir ve iki numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum. Dediğim gibi yerimiz varsa bütçe dahilinde diğer e, saydığım safkanları da e, bütçe ve imkan dahilinde denenebilir. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına maiden bir yarış var. bin üç yüz metre çimde de dokuz safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki zorlu bir mücadele ama ben bugün ilk şansı dört numaralı Segula'ya vereceğim. Normalde Segula bu grubu geçmesi beklenir ve maiden'a veda etmesi gerekir. dört numaralı Segula aslında bir önceki yarışında da öyle demiştik. E, Safkan bizi e, hayal kırıklığına uğrattı ki çok uygun bir grup yakalamıştı dört numaralı Segula. Önemli Papa Clem temsilcisi Muhsin Ok idaresinde bugün çıkacağı yarışta yine çok şanslı safkandır ama sanki Safkan'ın yarış içerisinde biraz sıkıntıları var. E, ben yine bu safkana güvenemeyeceğim. Burada iki numara Red Teddy bugün yine Sezer Çelik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine baktığım zaman yerimiz varsa Görkem Özçelik idaresinde dokuz numara Nesket e, yine muhakkak şans verilir. Yine altı numara Lady Egeli önemli bir Bosporus temsilcisi Onur Öz idaresinde yine muhakkak kuponlarda şans verilebilir. Bir diğer safkan olarak gözüküyor. Hatta bir numara Metehan Bey'e kadar yazılabilir. Yani dört numaralı Segula e, ve iki numara Red Teddy, hatta altı numaralı Lady Egeli, bu üç safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum ama önceliğim dört numaralı Segula olacak. Yerimiz varsa iki ve e, altı numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum. Yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, şartlı üç bir mücadele var. Dişilere de has bir yarış olacak ki bin dokuz yüz metre kumda da on beş safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki aslında ben burada size bir tane safkan önerecektim ki safkan zaten kuponumuzda da yalnız bırakacaktık ki o da iki numaralı Aydur'u. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Safkan zaten e, bu grubu zaten geçmişti. İkinciliğinde de üçüncülüğünde de geçmişti ki zaten kalite bir safkan. Bugün yine geçmesi beklenir ki çok da yine uygun bir grup yakaladı ama dediğim gibi bir önceki e, yarışlarda yine dördüncü ayakta yanlış hatırlamıyorsam yine banko vermiştik. Bir numaralı Kulimajı Bugün yine iki numaralı Ayduru'yu da yine aynı şekilde deneyebiliriz. Ama bu safkana güvenmeyecek arkadaşlara yedi numaralı Tavus Kuşu Cemal Posoy idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilebilir. Çünkü safkan kalite bir safkan, bugün rakiplerinin en ufak hatasını affetmez. Yani iki numara Ayduru'nun kötü koşmasında öncelikle yedi numaralı Tavus Kuşu burada değerlendirilir. Yine dokuz numara Hürsev Halil Kaplan idaresinde son ikincilik tatminkardı. Hatta Ayduru'nun iki, Ayduru'nun arkasına ikinci girmişti ama Ayduru bir buçuk boy gibi, yaklaşık iki boy kadar bir fark atmıştı. Bugün artan temposu var. iki numara Ayduru'nun normalde kazanması normal sonuçtur. Bu safkan gelmezse o zaman burası karışır. O zaman da yine dört numaralı Kuğu Güzeli, yedi numaralı Tavus Kuşu ve dokuz numaralı Hürsev'e burada şans doğar. Yine geniş oynayacak arkadaşlar bu safkanı değerlendirebilir. Ama küçük kuponlara iki numara Ayduru burada banko olarak denenebilir. Arkadaşlar İzmir yorumlarımda bu kadar. Dediğim gibi gündüz Ankara vardı. Ben Ankara yorumlarımda bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Lütfen YouTube bildirimlerinizi açın. Çünkü bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için YouTube bildirimlerinizi açmanız şarttır. Yine bir sonraki koşu günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum dostlar.